Evet, nasılsınız arkadaşlar? Ben çok iyiyim çünkü Abyss Gem kırıyorum 5 ile karşınızdayım. Neden? Biliyorsunuz ki bu son olarak 15 çok güzel geçti. Ve dedim ki son olarak 15 çok güzel geçtiğine göre bunun bir karşılığı olmalı. Ve biliyorsunuz ki benim de en sevdiğim şey Abyss Gem kırıyorum videoları arkadaşlar. Hemen şuradan kanalımdan da kontrol ediyorum. Bunu en son ne zaman atmışım? Biraz daha inelim. Yo yo, evet, en son bir ay önce atmışım. Tam bir ay sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle Abyss Gem videosu yapacağız arkadaşlar. Şuradan hemen Abyss Gem'imizi yazıyoruz. Şu an 36K'lara kadar düşmüş bu arada arkadaşlar. Yine 100 tane alacağım. Ben 40K'dan alacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Şuraya video <laughs> çekeceğim. Ondan alıyorum. KS <laughs> atma. Gülücük yapalım. Ve bu şekilde pazarımızı oluşturduk arkadaşlar. Tam 100 tane. Ben yine bunun şeyini tutacağım bu arada. 110 M'imiz var arkadaşlar. Normalde buraya bir takı alacağız ama artık bunu hızlıca alırım diye düşünüyorum bu ay içerisinde. Ve biraz daha yoğunlaşacağım oyun üzerinde. Çok fazla farm videosu izliyorum. Hani nerede yapabilirim veya nerede daha iyi farm atarım diye. Çünkü elle atacağım. Ve masrafı çok fazla olmaması lazım. Şimdi dedim ki bu Abyss Gem videosundan çıkartayım. Çünkü sürekli attığım bir videoydu. Ve Abyss Gem'e de bu şekilde başlamış olduk arkadaşlar. Bundan çok güzel kar ediyorum. Bir en son Abyss 4'te kar edemedik. Olsun. Olur öyle şeyler. Nazar boncuğu diyelim. Bu sefer güzel edeceğiz diye biliyor. Ne oldu lan? Dursun kim oğlum? Kanka <laughs> canım yeri. Buradan arkadaşlar yazın. Gaming. İzlersin. Atarım. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey oldu? Aa, çok garip. Canlı yerim. Teşekkürler. Evet, Dursun arkadaşım. Senin canlı yerim. Neredesin? Şu arkadaş arkadaşlar. Dibimde. Şu arkadaş. Kendisine teşekkür ediyorum. Eğer olur da bu videoyu izlersen kankim çok teşekkür ediyorum. Ben kanalın ismini sana buradan yazdım bak. Görüyorsunuz. Şu an yan ekranda da bak hemen bakıyorum. Şu an 3 ekran olduğu için şu an 3 ekranı takip ediyorum burayı. Kardeşim bunu izlersin buradan. Bir desteğini alırım. Bir yorumunu alırım be kardeşim. Buradan sana selam olsun. Çok sağ ol. Hani bir giriş videosu yapayım, böyle yapayım dedim de yani sen lap diye attın şu an ve o videoyu çekeceğim. Çok sağ ol. Çok sevindim. Mutlu oldum kardeşim. Seni seviyorum buradan. Selamlar. Videonun son kısmı sana oldu. Çünkü hoş ve garip bir oldum. Bu da topluyormuş. 45K'dan topluyor. Kanka niye öyle bir şey yaptın?
333 tane 45K'dan çekiyormuş. Garip. Neyse arkadaşlar, Dursun arkadaşımız bakın Abyss Gem'leri 45K'dan topluyor. Bu arkadaşlar Abyss Gem çok herhalde. Kendisine destek olmanızı tavsiye ederim. Neyse o zaman hadi hep beraber bu 100 Abyss Gem'i kırdırmaya geçelim. Hepinize tekrardan merhabalar. Evet, biliyorsunuz ki çok garip bir olay yaşandı. Tam ben bu 100 tanecim, 3 tanesi bankamda varmış arkadaşlar. Büyük ihtimalle maden yaparken çıkardım veya bir şeye gidip Delos'a gidip gelmiştim. O zamanlardan galiba çıkmış. 3 tane oradan gelme. 100 taneyle bir arkadaş video çekeceğim diye yazdım. <laughs> Adam direkt attıydı. Kendisine teşekkür ediyorum buradan tekrardan. Artık bu videoyu izlerse aşağıya bir yorum bıraksın. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ve direkt 100 tane, 103 taneye kıracağız. Bakalım neler çıkacak. Buraya siz hızlandırılmış izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü eskisi gibi kesmeyeceğim. Direkt hızlandırılmış bir şekilde bunu paylaşmayı düşünüyorum. Hadi o zaman buradan sonrasını hızlandıralım. Bir de şimdi buralara şey koyayım. Çok kötü gidiyor lan. Bu ne oğlum? Stone attı. FP attı. Bu da güzel. Güzel. Çitinler. Oh, FP'ler işimize yarar. Çantam doldu. Şunları Nasıl oldu lan? Şart attı. Bitti. Şimdi arkadaşlar siz buraya kadar hızlandırılmış bir şekilde izlediniz ve bir tane de şart attı şu an. Evet, çitinleri de çekeceğim. Şu çitin daha geldi arkadaşlar. Şu sadece asasları alıyorum arkadaşlar. Diğerlerini almıyorum. Şunu şuraya at gitsin bir şimdilik. Şimdi satış. Sen de satış. Bunu da sat. Şart tabii ki buraya gel. Bu kaç emden satılıyor hatırlamıyorum ama bunun da bir satışı var. Şu 8 tane de sayma şimdilik. 11 tane pot, 2 tane bundan, 3 tane bundan. Bir önce şunu satalım. Bir en son bakalım bakalım ne kadar olmuş, bir toparlayalım burayı. Şimdi arkadaşlar bankada 2 tane bu kartlarından varmış zaten. Üzerimde 2, 4, 10 tane var. 2, 4, 6, 8, 10. 2 tane çıkar, 18 tane daha ihtiyacım var. Hepsini artı 3'e atacağım buradan seri seri. Ondan sonra bakalım hangileri geçecek, hangileri geçmeyecek hep beraber göreceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar hepsine bir M daha aldık. Totalde bir M daha. Yani 2.8 M zaten sadece şunlara atmış olduk ve rastgele atıyorum. Geçti. Kesin bu da geçmiştir. Ben biliyorum çünkü. Artı 4'e yanmayan item mi olur anasını satayım. Çok seri bir şekilde geçti. Niye öyle oldu lan? Çok hızlı geçti arkadaşlar bu arada. Artı 4 garanti herhalde. Oğlum sen nasıl 5 oldun ya? Yandı. Kollu 4'e sallamak istiyorum. Tamam, güzel. Şimdi full plate'imizi de atalım. O da geçti. Anasını satayım. BM zaten zarar etmiştik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir 8 tane daha alalım. Ya bir 10 tane daha çekiyorum ben zaten. Bunlardan çıkar. Şöyle bir M daha zarar yazacağız arkadaşlar. Geçecek yani. Geçiyor bir şekilde, ben de anlamadım. Pardon. Benim şey ne zaman bitecek acaba? Şunu da oğlum nasıl geçtiniz ya? Geçin. Aa, şeyim bitti arkadaşlar. Ben bir relog atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, relog attım geldim. Açılışı bununla yapmak istedim. 4 oldu. Bunu salladım. Bu da gitti. Hadi bunu sallayacağım. Bu da oldu. Bunu sallayacağım. Kesin yanar.
Aa, artı 6 oldu lan. Artı 5 olmuş pardon. Bunu salladım. O da oldu. Şunu sallamak istiyorum. Oldu lan. Bunu sallayayım. Bu da oldu. Çok korkuyorum ama yandı. Yapma. Yapma ya. 2, 4, 6, 7. Bir 10 tane daha alacağım. Bir M daha zarar yazdık. Neyse bunu atayım. Geçti bu arada. Artı 6 oldu. Hadi seni attım. Yandı. Bence bu artıya gider. Gitti lan. Çok iyi. Bunu attım. Geçti. Bunu attım. Geçti. Attım. Yandı. Attım. 7 oldu. Attım. Artı 6 oldu. Attım. Yandı. Sana güvendim. Geçti. Çok güzel. Çok güzel. 2 kaç? 3 tane daha alacağız. 300K'da böyle. Bu kaç? Artı 7 Cancel dur. Attım. Yandı. Güvendim sana. Zort! Zort! Bu ve evet arkadaşlar. Rogyo Çitin artı 7. Kolluk Çitin artı 7. Boss artı 7 ve bir tane de FP artı 7 çıkardık. Bir tane de Upgrade School'umuz bize kaldı arkadaşlar. Çok güzel bir en son D2'ye geçiyoruz. Ne kadar kazandık, ne kadar kaybettik, ne kadar kar ettik hep beraber bunu görelim. Ama 3 tane artı 7'yi çıkardık. Biz her türlü kârdayız kardeşim. Zaten şu ikisi zaten arkadaşlar benim Abyss paramı çıkardı. Bunun zaten 3.5M'den 3M'den 3.5M'den alıcısı var. Bu da tek başına zaten 550K falan yapıyor. Bundan da 1M gelecek. Bundan 3M gelirse 4M yapıyor. Benim Abyss paramı çıkardı. Buradan gelecek olan da zaten 3.8M'di. 4.8 5M'lik bir giderim var arkadaşlar. 5M'lik gerçekten 5M'lik şu skorlardan harcadım. Çünkü şöyle bir öncekinde 3.8 vardı. Bir M daha şimdi buradan 4.8 yaptı totalde. Hadi 300K'da 200 de koyalım. Bu elimizde kaldı zaten. O yüzden 4-5'e yuvarladım. Yani 5M'lik middle class giderimiz var. Buradan gelecek olan artık bunlardan biri middle class'ı, biri de bizim ne kadar kar bıraktığımızı gösterecek. Hadi hep beraber D2'ye geçip ne kadar kar ettik, ne kadar etmedik hep beraber görelim.
Kolluğun pazarda 4M buyu vardı. Burada 10M koymuş adam. Tek tek dolaşarak böyle bakıyorum. Ha, bot var. 8M koymuş. Kolluk 10M. Vallahi arkadaşlar her türlü kar ettik biz. <laughs> Total 9M'lik bir şeyimiz var ama zaten sadece bir ayaklık bile bu fiyatı çıkartabilecek durumda. Böyle çok yükseğe koyuyorlar fiyatları. Onu fark ettim. Bu arada şey de var. Şardımız da var. Biz onu unuttuk. Aklımızdan geçti. Bakın kollukları 10M'den koyuyorlar arkadaşlar. Ben daha aşağı koyan birini görmedim. Bakalım burada görecek miyiz? Yok. 10M'den koymuş. Bunları 8 900 yani 8'den koymuşlar. Şu 10M şu 8'den gidiyor. 9 7 olarak koyarım. Yine olur. Şart 1M arkadaşlar bu arada. 1M'den aşağı koyan görmedim. Bakayım bu da 10.5'a koymuş. Bakalım bu kaça koymuş? 11.5'a koymuş. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Anlayacağınız ben bunu 10M bilerek herkese gösteriyorum ki yani görün, ona göre bir fiyat yazacağım şimdi buraya. En düşük 10'a gördük şu ana kadar. Ona göre bir fiyat yapacağız. Diğerinde 8 bu arada. Yani 8'den yazacağız. Bu fiyat hani fiyatını yazdım görün de hani ben buradan kaça görüyorum. Bir de herkes de hani fark ettiyseniz aynı fiyat. Hani bir de bilerek arıyorum yani şu an. Ha, şurada da var. Bakalım bu kaça koymuş. 7700'e koymuş arkadaşlar. Tamam, bunu baz alacağız. Ben arkadaşlar neyi baz alacağımızı buradan size gösteriyorum. Yani neye göre baz aldım. En ucuzdan baz alıyorum. Ona göre de bir fiyat çıkartıyorum. Ben de şey olmadığı için, pazar SC olmadığı için ne yazık ki. Şöyle. Başka da yok arkadaşlar. 7M'e kadar düştü. 7.5M'e kadar. Yani şuradan ekranı açıyorum. Şu ekranı açayım. Şuradan gelirlerden Short 1M arkadaşlar bu arada harbiden. 1.200'den aşağı short görmedim ama olsun. Şu an burası bir en son bunu toparlarız. Short 1M artı 7 çitin kolluk, yanlış yazdım lan. 10.5 10.5 10.5. Ben bunu 10M'den yazacağım. Artı 7 çitin bacaklık. Bunu daha 7.5M'den alacağım arkadaşlar. O kadar da küsuratla uğraşamam yani 7700'den. 7700'dü çünkü. Neyse tamam hadi onu da 7700'den aldım. Hadi neyden gördüysek onu aldım arkadaşlar. Neyden gördüysek onu aldım. Daha fazla karışmadım. Topluyoruz 10M oradan 7,7 Bir dakika, 10M buradan yazıyorum arkadaşlar. 7700 oradan yazıyorum. 1M şarda saydım. 1.1M küçülme toplarından geldi arkadaşlar. Çöplerden de 1.3M geldi ve totalde kazancımız tam tamına 21M 100K yapıyor. Yine biz totalde buna 21M diyelim. Küsuratla uğraşmamak adına. Totalde 21M'lik bir kazancımız var. Bu bence Abyss Gem kırıyor'un en yüksek tabii ki kazancı oldu. Şöyle ki 21M'in 9M'ine çıkıyoruz. Ve 12M'lik bir karımız var arkadaşlar. Bize o artı 12M kar bıraktı. Yazalım buraya da gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Vallahi ben sevdim bu sefer. Abyss Gem bu sefer yine güzel kar bıraktı bize. Hani giderim de çok oldu ama gelirim de çok oldu. Garip bir durum oldu. Zaten çöplerden 1.3, küçülme topu 1.1M zaten direkt hani midi klasların yarı fiyatını çıkarmıştı hemen direkt 2.5M. Şart da buna katılınca 3.5M yaptı zaten. Ondan sonra sadece ekstra birkaç bir şey daha çıkartıp bunu götürmemiz gerekiyordu. Bu arada yanlış bir şey yaptım. Hesaplama yanlış. Yanlış, bir dakika arkadaşlar. Artı 7 full plate'i unuttuk arkadaşlar. O da en kötü ihtimalle 3M. Burası olur size 24M. Burası olur size 15M arkadaşlar. Çok özür diliyorum hepinizden. Çok özür dilerim. Çok. Hiç uyarmıyorsunuz da bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın ikisi artı 7. Burada artı 7. Tabi full plate'i yazmadık buraya. 3M'den satışı var arkadaşlar. Yani 3M'den satıyorlar. Yani 4-5'e koyuyorlar da gitmiyor oğlum 4-5'ten. Ben de koyduğum zaman da sürekli 4-5'e de gitmiyor. En son senelip 3M ne koymuştum, gitti. <laughs> Gene aynısını yaparım. 3M atarım. Ben mesela 7 7.M arkadaşlar. Ben bunu 7'den falan koyuyorum yani. Normal şartlarda. Hiç gidip 7 700'den koymuyorum. 7.5'a koyuyorum. 7'den koyuyorum. Mesela burada 10.5, 11, 12 falan ya, ben bunu düz 10'dan koyuyorum geçiyorum. Şart 1.2, 1.4, 1M falan koyuyorum. Ben çabuk satılsın da yapıyorum aslında. Neyse 15M'lik bir kar bıraktı herkese. Vallahi çok eğlenceli oldu. Şöyle şart artı 1. Şunlar artı 7, artı 7 ve 2 tane küçülme topu. Evet arkadaşlar, bir en sevdiğim serinin daha sonuna geldik. Çok güzel oldu. Bunu artık bir ay sonra bir daha çekeriz diyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu şey çok hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın tabii ki de. Son olarak da kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı merak ediyorum. Acaba bu devam eder güzel bir seri mi değil mi? Veya bu seriyi seviyor musunuz? Çok merak ediyorum. Aşağıdan yazabilirsiniz. Ben çok keyif alıyorum Abyss Gem kırma videolarından. Az masraf çok gelir gibi oluyor. Sadece bir saat bile olmadan bize neredeyse bir 15 M'lik kar bıraktı arkadaşlar.
Bence çok güzel. Her zaman böyle olmayacak çünkü bir öncekinde içime etmişti. Şimdi de kar ettik. Hadi bakalım. Hadi ben kaçayım artık. Çok konuştum. Kendinize iyi bakın.